Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnnel hamdelellah nahmeduhu teala ve nestainuhu ve nestağfiruh ve netubu ileyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne nebiyyena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe inne asdakal hadisi kelamullah ve hayral hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ elâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللّٰهِ فَأَذَاقَهَا اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Evet kardeşler, bugünkü hutbemizin mevzusu memleketimizdeki enflasyon ve açlığın sebebi Suriyeliler mi, mülteciler mi? Bunun üzerine olacak. Okumuş olduğum ayet-i kerimeye bir göz atalım. Allah Azze ve Celle bir toplumdan, bir kariyeden haber veriyor. Mekke müşriklerin elinde iken, Mekke fethedilmemiş iken Mekke'nin durumundan bahsediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabesiyle Medine'de, Mekke'de toplum aç hale düşüyor. Ne zaman? وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً. Allah size bir kariyeyi, bir beldeyi örnek gösteriyor. Orası emniyetteydi, güven içerisindeydi ve huzurluydu. Ailesinin yanında herkes duruyordu. Hiçbir kimsenin para kazanmak için başka bir beldeye, başka bir yere gitmesine ihtiyaç yoktu. Olduğu yerde rızıkları ye'tiha rizkuha ragaden min kulli mekanin. Her taraftan rızkı geliyor. Hem emniyet, huzur, hem de rızkı her yerden bol bol ragaden, bol bol her taraftan geliyordu. Fekeferat bi ni'umillah. Bunlar Allah Azze ve Celle'nin nimetlerine karşı nankörlük yaptılar. فَاَذَاقَهَا اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ.
Allah Azze ve Celle de onlara korku ve açlık elbisesini giydirdi. Yapmış olduklarının karşılığında. Libasel cu' açlık elbisesi. Tok idiler, bol bol rızık geliyordu. Zıttı ile cezalandırdı Allah Azze ve Celle. Ne ile? Açlık. Vel havfi, korku. Emniyet içerisindeydiler, güven içerisindeydiler, huzur içerisindeydiler. Artık korku haline dönüştü. Bima kânû yasnaun, yaptıklarına karşılık. Allah Azze ve Celle insanlara vermiş olduğu nimetlerin karşılığında onlardan iman etmelerini bekler. Nimetlere karşı şükretmelerini bekler. Nimetlere karşı nankörlük yapılırsa, günahlara dalınacak olursa Allah Azze ve Celle vermiş olduğu o bol nimeti çekerdi. Tabi Mekke toplumu iyicene aç kalınca leş, leşleri yer hale geldiler. Kemikler yediler. Otları yemeye başladılar. Kemikleri ne buldularsa pamukları yer hale geldiler. Ağaç yapraklarını yer hale geldiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları çünkü rızık gönderme noktasında ambargo koyduydu. Onlara göndermiyordu bir şey. Ondan sonra Peygamber Efendimiz'den istediler. Dediler ki siz bizim önümüzdeki ticaret kervanlarını engellemeyin, bize gönderin. Derken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de artık onlara o rızıklardan gönderdi, imkan dahilinde göndermiş oldu ve onlar da ondan sonra o rızıkları elde etmiş oldular. Ama öncesi neydi? Öncesi Allah Azze ve Celle onlara her türlü nimeti bol bol veriyordu. Emniyette ve güvende. Şu andaki toplumda olduğu gibi daha e, kemik yer hale gelmedik, leş yer hale gelmedik. Onlar leşler, köpekler yer hale geldiler. İşlemiş oldukları günahlardan dolayı. Tefsirlerdeki açıklamalar o şekilde. Begavi'nin açıklaması, onlar köpekleri yer hale geldiler, leşler yer hale geldiler. Günahlarından dolayı. فَكُلَّنَ أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ, herkesi işlemiş olduğu günahlardan dolayı biz cezalandırdık buyuruyor Allah Azze ve Celle. Allah-u Teala işlenen günahlardan dolayı bir toplumu cezalandırır. Bazen cezalandırmaması onun fazlından, lütfundandır ve insanların tövbe etmesi için mühlet verdiğindendir. Yoksa ihmal ettiğinden değil, bilmediğinden değil. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسِ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ اِلَى اَجَلٍ مُسَمَّى. Allah Azze ve Celle insanların işlemiş olduğu günahlardan dolayı onları hemen cezalandıracak olsa Yeryüzünde hiçbir kimseyi bırakmaz. مَا تَرْكَ عَلَى ظَاهِرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ اِلَى اَجَلٍ مُسَمَّى. Belirli bir süreye kadar Allah Azze ve Celle onları erteler, tehir eder. Acaba bunlar tevbe edecekler mi? Yapmış olduklarından nedamet duyacaklar mı? Pişmanlık duyacaklar mı? Ve Rablerine yönelecekler mi? ظَهْرَ الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتْ اَيْدِي النَّاسِ لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Karada ve denizde fesat ortaya çıktı. İnsanların elleriyle yapmış oldukları o günahlar sonucunda fesat, dengelerin bozulması, emniyetten, huzurdan güvensizliğe, huzursuzluğa dönüşülmesi, bol bol rızık gelmişken artık açlık elbisesinin giydirilmesi, bunlara dönüşmesi gerçekleşti. Niye? لِيُذِيقُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا. İnsanların işlemiş olduğu günahların bir bölümünün cezasını dünyadayken onlara tattıralım diye. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Umulur ki dönerler, ta ki ahirete bırakmazlar. Ahirete bıraktıklarında artık onların bir dönüşü yok. Verilmiş azap muhakkak kesilecek. Onun cezayı görecekler. Ama dünyadayken verilen musibete karşı anlarlarsa hatalarını, tövbe ederler, cenneti belki kazanabilirler. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Eğer biz bu toplumu ıslah etmeye çalışmazsak, düzeltmeye çalışmazsak, bunların günahlarına suspus olacak olursak, Allah Azze ve Celle topluma vermiş olduğu belayı, musibetleri hepimize birden verir. وَاتَّقُوا فِتْنَةً, bir beladan sakının. لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. O bela geldiği zaman içinizden sadece özel insanlara değil, herkesi birden kuşatacak bir fitne ve bir musibetten sakının. Ve alemu ennallâhe şedidül ikab. Bilin ki Allah Azze ve Celle'nin cezası şiddetlidir. İnsanı Allah Azze ve Celle tertemiz bembeyaz bir sayfa gibi yaratmış. İnsan onu günahlarla kirletmemesi lazım. Ne kadar insan tevbe etse de onun silinmesinin izleri, belirtisi, kalıntısı olur. Onun için kişi kendisini karalamayacak. Kalbini karartmayacak. O bembeyaz olan kalbi siyahlaştırmayacak. Hakikaten böyle olur mu? Hakikaten böyle olur. Hacer-i Esved dediğimiz o taş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? O cennetten geldiğin, gelen bir taştır ve o süt gibi bembeyaz, başka bir hadise de kar gibi bembeyaz idi. Fesevvedetu hataya beni Adem, Adem oğlunun hatası onu simsiyah hale getirdi. Hakikaten görmüş olduğumuz gibi siyah bir haldedir. Halbuki o geldiğinde bembeyaz bir taş idi buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanların günahları her şeyi kirletir. Kalplerini de kirletir. Kalplerinin mühürlenmesi olur, taşları da kirletir. Ve rızkın, nimetin kesilme sebebidir.
Nuh Aleyhisselam kavmine istiğfar edin diyor. İstağfiru rabbekum innehu kâne gaffâra. Ey kavmim, günahlarınızdan bağışlanma talebinde bulunun. Zira Allah Azze ve Celle günahları bağışlar. Yursilis sema aleykum midrara. Günahlarınızdan tevbe ederseniz Allah Azze ve Celle gökyüzünden yağmur bol bol gönderir size. Ve yumdidkum bi emvalin ve benin ve yec'al lekum cennet ve yec'al lekum enhara. Allah Azze ve Celle size oğullar verir, mallar verir, bahçeler verir. İmkanlarınızı arttırır. Malikum la tecûne lillahi ve kara. Ne oluyor da Allah Azze ve Celle yüceliği yakıştıramıyorsunuz. Yani günahlarınızdan bir nedamet duyun. Günahlar daha sonra insanı putperest yapmaya kadar götürür. Müşrik olmaya kadar götürür. Çünkü toplumlar ilk önce günahlara daldılar. Daha sonra müşrikler haline dönüştüler. Nuh Aleyhisselam zamanından başlayan Ved, Su'a, Yeğuth, Ya'uk, Nesr adındaki şahısları kutsadılar ve daha sonra inançların sembolü haline geldi. Her kavim işlemiş olduğu günahların sonucunda bir putperest olmaya dönüştü ve peygamberler yalanlandı. Peygamberleri yalanlamaya kadar gittiler. Niye? Çünkü peygamberlerin yalanlanması ayetlerin yalanlanmasını gerektirir. Salih Aleyhisselam kavmine göstermiş olduğu o deve mucizesini gösterdikten sonra ne yaptılar? Deveyi keserek, öldürerek Salih Aleyhisselam'a meydan okudular. Sonra Allah Azze ve Celle o toplumu helak etti. İşlenen günahlar nedir? Toplumların helak olma sebebidir. Dolayısıyla kişi günahla helak ilişkisini kurması gerekir. Yani günahlar insanların, kavimlerin helak olma sebepleridir. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de peş peşe kavimlerden bahsederken Şuara suresinde onların her birisinin işlemiş olduğu günahları da beraberinde zikreder. Kezzebet kavmun Nuhinil murselin. Nuh'un kavmi rasulleri yalanladı. İz kâle lehum ahûhum Nuhun elâ tettekûn. Kardeşleri Nuh onlara Allah'tan korkmaz mısınız dedi. İnni lekum rasulun emin. Ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Ve mâ es'elukum aleyhi min ecr. Sen bir ücret karşılık beklemiyorum. İn ecri illa ala rabbil alemin. Benim ücretim, mükafatım alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir. Ama onlar alay ettiler. Onlar ne yaptılar? Nuh Aleyhisselam yalanladılar. Lut Aleyhisselam'ın kavmi de aynı şekilde Lut Aleyhisselam'ı yalanladı. İman etmediler. Lut Aleyhisselam onlara dedi ki innekum lete'tûne ricale şehveten min dunin nisa. Siz kadınları bırakıp erkeklere gidiyorsunuz. Erkeklerle ilişkiler haline ilişkiye girmeye çalışıyorsunuz.
Bize bu meseleler on yıl önce, yirmi yıl önce söylenseydi derdik ya bu kadar edepsizlik, bu kadar tuhaf bir şey olur mu? Ama toplumumuzda bunlar ortaya çıktı. Bunlar yürüyüşler yapılıyor. Bunlar devlet tarafından desteklenir hale gelmiş. Bunlara haklar verilmiş ve bunlara bir şey denilemez hale gelmiş. Bel entum kavmun musrifun. Lut aleyhisselam onlara dedi ki siz haddi aşmış insanlarsınız. Onlar ne dedi? وَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِ اِلَّا اَنْ قَالُوا أَخْرِجُوا آلَ لُوطٍ مِنْ قَرْيَتِكُمْ. Siz Lut'un ailesini, Lut'la beraber iman edenleri buradan çıkartın. اِنَّهُمْ اُنَاسٌ يَتَطَهَّرُونَ. Bunlar çok temiz insanlardır. Biz pis insanlarız. Biz böyle temiz insanları istemiyoruz dediler. Onlara da siz şöylesiniz, böylesiniz dediğinde onlar diyor ki gerçekten biz evet öyleyiz. Yani onlar ahlaksızlığı kabullenen insanlar haline gelmiş. Ezanların okunduğu, göya herkesin Müslümanım dediği bir toplumda bunlar yaygınlaşmış. Neredeyse kimsenin de hiçbir şekilde ses çıkartamadı. İşte ses çıkartmazsak onlardan dolayı gelecek, gelebilecek veya her türlü günahlardan dolayı işlenen günahlardan dolayı gelebilecek belalar hepimizi kuşatacaktır. Allah Azze ve Celle İsrailoğullarına bahsederken ve ahdihimur riba ve kad nuhu anhu ve eklihim emvalen nasi bil batil ve atedna lil kafirine minhum azaben elima. Onlar faiz alışverişinde bulunmaları, toplumumuz neredeyse hepsi faizde, bütün işleri. Ve ahdihimur riba ve kad nuhu anhu, yasaklanmalarına rağmen İsrailoğullarının özelliğiydi bu. Yahudilerin özelliği faiz muamelesi. Ve insanların mallarını batıl yollarla yeme çabasında olmaları. Biz kafirlerin canlarını yakacak azabı hazırlamışızdır buyuruyor Allah Azze ve Celle. Toplumlar dediğimiz gibi evvela kendileri günahlara daldılar. Daha sonra Allah'ın peygamberini yalanladılar, ayetleri yalanladılar, şirke daldılar. Musa Aleyhisselam kavmini uyardığı zaman onlar ne yaptılar? Göz göre göre buzağıyı ilah edindiler. Ona taptılar. Samiri'nin uydurmuş olduğu bir buzağıyı ilah edinir hale geldiler ve kendileri kırk günde müşrik toplumlar haline geldiler. Yani insan kendine güvenmeyecek. Ya ben, sen beni tanımıyor musun? Yıllardır aynı insan değil. Musa Aleyhisselam Tur Dağı'na kırk günlüğüne gitti. Geldi baktı ki kavminin hepsi illa men rahime Rabbi, Rabbimizin merhamet ettikleri müstesna hepsi müşrik olmuş. Başlarında Harun Aleyhisselam olmasına rağmen, Musa Aleyhisselam olmasına rağmen toplum müşrik hale gelmiş. Neden? Sen herhangi bir konuda Allah'ın emrine karşı gelecek olur, onu önemsemez hale gelecek olursan şirke düşmen, küfre düşmen de yakındır. Rabbim hepimizi bu durumlara düşmekten muhafaza eylesin.